Merhaba, günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile piyasanın sesi olarak karşınızdayız. Bugün 14 Ağustos Çarşamba. Güne 9842 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9708, en yüksek 9920 seviyesinden işlem görürken günü 92 puan yükselişle 9920 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9779 seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %1,43 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9991, 10.062 ve 10.204 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0,71 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9964, 14 günlük hareketli ortalama 10.252, 50 günlük hareketli ortalama ise 10.494 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar altında hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0,44 altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %1,29 düşüşle 1 milyar TL düşerek 78,48 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 83,30 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %6 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 62 hissenin fiyatı artarken 38 hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dilerim.